Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni bir videoda merhaba. YouTube'da duyurusunu yapmıştım zaten. <clears throat> Yani YouTube telefonda ne var videosu gelecek demiştim. Yarın atacaktım ben bu videoyu. Dedim ki geciktirmeyeyim, yarına başka bir video atayım dedim ve bugün karşınızdayım. Atıyorum videoyu. <clears throat> İş yapar yapmaz yoruldum lan. Neyse. <clears throat> Başlayalım ilk önce. Küçük bir duyuru yapacağım. <clears throat> Benim bu aralar video çekememe problemim var. Çok yoğun oluyorum desem yalan olur mu? Olmaz yani. Neyse, yalan olmaz. <clears throat> Bu aralar video atmaya devam edeceğim. Sık sık atacağım videolar. Video atmamın en büyük problemi ekran kayıt edici problemim olması. Bunun sebebi budur. Ama bu sefer nedense çok razı kaldım yani bu ekran kaydediciden, <laughs> öyle diyeyim. <clears throat> O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Kısık sesli konuşuyorum. Özür dilerim, bunun için sesimi duymayabilirsiniz. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, mavi kısma geçtiğimize göre bakın. Ben böyle renklerine göre sıraladım bunların hepsini. Mavi, kırmızı, yeşil. Bunların üçü çok güzel bir renkler. Yani bilenleriniz vardır. Elbette hepiniz biliyorsunuzdur. Mavi, kırmızı, yeşil. Beyaz da koymak isterdim de beyaz oraya olmadığı için. Onun için onu koyamadım. Neyse. Mavi kısma geçelim o zaman, çok konuştum. Bu videoyu hemen çekip yayınlamam lazım. İnternetim çalışmıyor zaten. Neyse. PUBG Lite var. Bir de Smash Hit var. Bunlar ikisi oyun. PUBG Lite güzel bir oyun. Ben seviyorum. Gündelik oynamıyorum da neyse seviyorum. Kontaklarımızı sor geçmeyelim ona. Duo görüntülü konuşma programı. Telegram'da yazışma programı. Kırmızı bölgeye geçtiğimizde YouTube Studio, YouTube, Insult, Yandex var. Yandex'i ben varlığından bile haberdar değilim. YouTube var. Çabuk konuşuyorum, farkında mısınız bilmiyorum. Insult Pro <clears throat> neyse, çok uzatmadan geçmek istiyorum. Yani video çekmek istiyorum uzun olmasın diye. WhatsApp status indirici Doing ismini yanlış söylüyorum biliyorum. Play Games, kalkülatör. Kalkülatör hesapladığım bir program. Links böyle İngilizce kelimeler falan tamamlıyorum orada. İngilizce yazıyorum. İngilizce öğrenmenize yardım ediyor. Yani çok güzel bir program. WhatsApp özel yazıştığım bir yer. Çok girmiyorum ona. Siyah kısımda ise ses yazan, ses yazanı ben hiç kullanmıyorum. Radyo, radyoya da kullanmıyorum. TikTok, TikTok'u çok kullanıyorum. Beyaz kısımda ise yine bir kalkülatör, klavye değiştirici, saat, ayarlar.
Ben de bilmiyorum. Bunu yüklediğimden beri kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum ama. Mor kısımda ise <laughs> VPN'ı var. Bu aralar biliyorsunuzdur, VPN problemimiz vardı. Mo 7 oyundur. Nox Cleaner, kamera, W Amot. O ne lan bilmiyorum ben onu. Neyse. Devam edelim. Brawl Stars ve Play Music. Bu Play Music'i turuncu kısma koyacaktım. Yani olmayacaktı. Sarıyla tek olmuyor o yani, biliyorsunuzdur. Turuncu kısımda ise My Hating fotoğraf canlandırma programı var. Bir de Mobizen ekran kaydı programı. Çabuk çabuk konuşmaya çalışıyorum da. <clears throat> Bir de gökkuşağı kısmı var. Fotoğraflarım, Flash, Play Market, Google Go, Asistan, Maps, Go, Takvim, Asistan, Google Asistan diyor yani. <clears throat> Google Asistan. Neyse, videomuzu bitirelim artık. Bu kadar olsun. Ekran fotoğrafımı ben size tanıtmadım. Motor fotoğrafı var. Siyah motor. Sevdiğim bir benim böyle motorlara düşkün olduğumu yani bilmiyorsunuzdur da ama siyaha düşkün olduğumu herkes biliyordu yani. Açık aydın söylemiştim bunu. Neyse o zaman hemen bir kısacık olsun diye Mo 7'ye giriyorum. Evet. Namdeğer Necmettin'imiz karşınızda. Bu bir kız ama Necmettin oldu ismi. Ay, o 7 seviyeyim ben bu arada bu oyunda. Bu oyunu da videosunu isterseniz bana söyleyebilirsiniz. Çekebilirim bu oyunda videosunu. <sighs> Çabuk konuşmaya çalışıyorum yani. Bu oyunda videosu ister misiniz? Çekebilirim yani. Hemen bir yarışa girelim. Oyun oynayalım, çıkalım. Kısa bir, çok uzun olmasını istiyorum yani. Ne lan bu? Ready. Set. Go. Yarış. Yarış. Tamam. Altın poşetini almadım lan. Ben unuttum onu almayı. Unutmadım da kaçtı. Aha, şimdi alacağım. Aldım da. Şuradaki soru işaretler bize bir özellik veriyor bu arada. Sıkıştım. Hızlı koşma özelliği bu. Oyunun sesini aldım telif yemeyelim diye. Şaka yapıyorum. Oyunun sesi müziği çok uyuz etti beni. Cici bici böyle. Onun için o müziği açmayacağım. Evet, birinci olduk. Neyse. Bu oyundan artık çıkalım. Çıkalım bu oyundan. Neyse, ben bu videoyu kaç gibi yüklerim bilmiyorum, kaç gibi yüklerim ama yükleyeceğim, merak etmeyiniz. Video YouTube kanalıma atacağım. İzlersiniz yani. Beğenmenize göre puanlarım ne lan? İkinci bölüm ister misiniz bu arada? İsterseniz atabilirim yani bir iki aya. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <sighs> Ne konuşuyorum? Kelimemi unuttum. Neyse, görüşürüz.